Servis hizmet yönetiminde hazır sorun ve çözüm listeleri oluşturabilir miyim? Servis yönetimi içerisinde servis sorun çözüm türleri ekran üzerinden sistem içerisinde kullanılmak üzere hazır sorun ve çözüm listeleri oluşturulabilir. Bunun için F dört ekle butonundan türü kısmından sorun veya çözüm türü belirlendikten sonra bir kod ve açıklamayla birlikte sorun ve çözüm başlıklarımız tanımlanabilir. Örnek yapımızı inceleyecek olursak, burada çeşitli ürün grupları için numaralandırılarak oluşturulmuş bir sorun ve çözüm listesi görmekteyiz. Örneğin sıfır iki türündeki sorunlarımız ve çözümlerimiz bu şekildedir. Örnek olarak sorun listemizdeki sıfır iki nokta bir buzdolabım yeterince soğutmuyor sorununa karşılık olarak sıfır iki nokta bir çözümü ile kompresör temizlendi veya kompresör değiştirildi gibi çözümler tanımlandığını görüyoruz. Buradan belirlediğimiz sorun ve çözüm listeleri ise servis formu girilirken bir tane örnek servis formu açalım. Servis formları listesinden F dört ekle diyorum. Bildirimler alanında sorun kodu kısmından kullanılabilir. Örneğin sıfır iki nokta sıfır bir sorunu seçildikten sonra hazır kayıtlar üzerinden hızlıca müşteri bildirimi seçilebilir. Veya yine bildirimler kısmından teknisyen notu olarak yine hazır liste üzerinden farklı bir sorun seçilebilir. Buna karşılık olarak servis işlemleri sekmesinde çözüm kodu alanında hazır çözüm listemiz üzerinden ilgili çözümler hızlı bir şekilde seçilebilir. Dilenirse gelen çözüm açıklamasına ek olarak metinsel eklemeler yapılabilir. Hazır listeler kullanmak istenmiyor ise çözüm veya sorun alanlarına sorun kodu veya çözüm kodu kısmından herhangi bir seçim yapılmaksızın bir metin eklenebilir. Örneğin edilmelidir şeklinde girilebilir. Hazırlayacağımız sorun ve çözüm listeleri işlemleri hızlandırmak adına kullanılabilir.